Şu cümleye bir bakalım. Gayet basit duruyor, değil mi? Ama aslında o küçücük boşluk var ya, işte o İngilizce'de her gün kullandığımız temel bir kuralın ta kendisi. Haydi bir tane daha gelsin. Buradaki eksik kelime de aslında beynimizin ne kadar otomatik çalıştığını gösteriyor. Sürekli kullandığımız ama üzerinde hiç düşünmediğimiz bir kural daha.
Ve son bir ipucu. Gördüğünüz bu üç boşluk aslında bir dilin temel yapı taşlarını nasıl kullandığımızı gösteren minik birer bulmaca. Peki bütün bu parçalar birleşince bize ne anlatıyor?
Ama durun, hemen paniğe kapılmayın. Bu bir sınav değil. Tam tersi, bu basit cümlelerin arkasında yatan o gizli mantığı, yani İngilizcenin temel kodlarını hep beraber çözeceğiz. Hazırsanız dilin makine dairesine inip işlerin nasıl yürüdüğüne bir göz atalım. İşte yol haritamız bu. Bu beş temel adımı izleyerek kendi İngilizce alet çantamızı oluşturacağız. Böylece dilin temel mekaniğini kavramış olacağız. İlk durağımız tabii ki nesneleri tanımlamak. Çünkü her şey adlandırmayla başlar. Gelin etrafımızdaki dünyayı tarif etmek için kullandığımız en temel, en vazgeçilmez araçlara şöyle bir yakından bakalım.
To be fiili bir nevi İngilizcenin eşittir işareti gibidir. Bir şeyin ne olduğunu, kim olduğunu söyler. Tıpkı ilk örneğimizdeki gibi "She is a teacher." Yani o bir öğretmendir. Bu fiil olmazsa cümle resmen anlamsız kalıyor. İşte bu kadar temel ve güçlü bir araç.
Şimdi olayın ilginçleştiği yere geldik. A ve N arasındaki bu kural kelimenin harfiyle değil, tamamen çıkardığı sesle ilgili. Peki neden? Çünkü bu kural dili daha akıcı hale getirmek için var. İki sesli harfi ard arda söylemek dile takılır. Bir deneyin. A apple demek mi daha kolay, an apple demek mi? Aradaki o N sesi konuşmayı pürüzsüzleştiriyor. Dilin ne kadar zekice bir tasarımı olduğunun harika bir kanıtı.
Ve işte en pratik araçlarımızdan biri çoğul S takısı, tek bir harf. Küçücük bir harf ekleyerek tek bir şeyi anında birden fazla yapabiliyoruz. "Two cats are in the garden" cümlesinde olduğu gibi dilin ne kadar verimli olabildiğini gösteren müthiş bir örnek bu.
Tamamdır, artık nesneleri adlandırabiliyoruz. Sıradaki soru şu, bu kimin? İşte şimdi bu soruyu cevaplama, yani sahiplik bildirme zamanı.
Şimdi size bir soru. Bu iki cümleden hangisi doğru sizce? Cevabı veriyorum, ikisi de doğru. E peki o zaman neden farklı kelimeler kullanıyoruz? İşte bu İngilizce'de sıkça kafa karıştıran noktalardan biri.
Sırrı açıklıyorum. Kural aslında inanılmaz basit. Eğer sahiplik bildiren kelime bahsettiğimiz nesneden, yani isimden önce geliyorsa my, your, her gibi kelimeleri kullanıyoruz. Mesela my book gibi. Ama eğer nesneden sonra geliyorsa o zaman mine, yours, hers diyoruz. Yani the book is mine gibi. Bütün mesele kelimenin cümledeki yeri.
Alet çantamız yavaş yavaş doluyor. Şimdi içine biraz renk, bir de G P S yani harita ekleme zamanı. Başka bir deyişle nesneleri nasıl daha canlı tarif edeceğimizi ve nerede olduklarını nasıl söyleyeceğimizi öğreneceğiz.
Sıfatlar dilin boya kalemleri, baharatları gibidir. She has hair, yani onun saçı var demek başka bir şey. She has beautiful hair, yani onun güzel saçları var demek bambaşka bir şey. İkinci cümleyi duyunca zihnimizde hemen bir resim canlanıyor, değil mi? İşte sıfatlar iletişime bu canlılığı ve derinliği katıyor. Yer edatları da adeta dilin G P S sistemi gibi çalışır. Bize bir şeyin nerede olduğunu milimi milimine söyler. Ve doğru edatı kullanmak gerçekten çok önemli. Düşünsenize, the keys are on the table, yani anahtarlar masanın üstünde ile in the table, yani masanın içinde arasında dağlar kadar fark var. Alet çantamıza yeni parçalar eklemeye devam ediyoruz. Sıradaki konumuz miktarlar. Ne kadar ya da kaç tane? Bu iki basit soru günlük hayatımızın olmazsa olmazı. Gelin bu soruları doğru sormanın sırrını çözelim. İşte bu bölümün kilit sorusu bu. Neden sandalyeler için many kelimesini kullanırken para için much diyoruz? Sonuçta ikisi de miktar sormuyor mu? Hmm, ilginç bir soru. Bütün sır sayılabilen ve sayılamayan isimler arasındaki farkta gizli. Şöyle düşünün. Bir su, iki su, üç su diye saymayız, değil mi? Ama bir şişe su, iki bardak su diyebiliriz. Yani suyun kendisi sayılamaz ama içinde bulunduğu kaplar sayılabilir. İşte para da tıpkı su gibi sayılamayan bir kavram olarak kabul edilir. Bu basit mantığı bir kez kavradığınızda much ve many arasındaki fark anında netleşiyor. Bu grafik olayı çok güzel özetliyor aslında. Sayılabilen isimlerle kullandığımız miktar kelimelerini gösteriyor. Bakın, bir yanda a few friends, yani bir avuç arkadaş var. Diğer yanda ise many people, yani kocaman bir kalabalık. Aradaki fark görsel olarak ne kadar da net, değil mi? Alet çantamız neredeyse doldu. Şimdiye kadar dünyayı tanımladık, kimin neye sahip olduğunu söyledik, onu renklendirdik, geriye tek bir şey kaldı: harekete geçmek. Haydi bakalım, fiilleri kullanarak bir şeylerin olmasını nasıl sağlarız, görelim. Emir cümlesi kurmak aslında üç adımlı basit bir yemek tarifi gibidir. bir. Cümleye doğrudan fiille başla. iki. Sakın özne kullanma. üç. Daha nazik olmak istersen sonuna bir please ekle. İşte bu kadar. Close the door, please bu tarifin mükemmel bir sonucu. Peki ya her gün yaptığımız, sürekli tekrar eden eylemler? Mesela "She goes to school" cümlesindeki o küçücük S takısı var ya, işte o bize her şeyi anlatıyor. Bu eylemin bir alışkanlık, bir rutin olduğunu fısıldıyor. Geniş zamanın gücü de tam olarak bu. Rutinleri ve genel doğruları tek bir kelimeyle ifade etmek. Ve işte karşınızda tamamlanmış İngilizce alet çantanız. İçinde tanımlama, sahiplik, betimleme, sayma ve eylem için gereken her şey var. Artık bu temel araçlarla sadece cümleleri anlamakla kalmayacak, kendi cümlelerinizi de çok daha güvenli bir şekilde kurabileceksiniz. Küçücük boşluklardan yola çıktık, dilin bütün temel mekanizmasını çözdük.
İşte bu incelememizin sonuna geldik. Şimdi son bir soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Peki ya sizin her gün konuştuğunuz dilde, belki de farkında bile olmadığınız hangi gizli kurallar ve kalıplar yatıyor? Unutmayın, bir dilin yapısını çözmek aslında dünyayı anlama biçimimizi çözmektir.